Merhaba arkadaşlar. Leyla'nın Örgü Atölyesi YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle çok çok kolay bir model yapacağız. Bu modeli örgüye yeni başlayanlar da çok rahatlıkla yapabilir. Model için gerekli olan ilmek miktarı 2 ve 2'nin katları. Şimdi ben zemin hazırlığını yaptım. Birkaç sıra lastik ördüm daha düzgün dursun diye. Bir sırada ters ördüm. Siz de örgüye başlarken bir sıra tersle lastiğinizin ya da haroşenizin üstünde bir sıra ters örerek başlamalısınız ve bundan sonrasını beraber yapacağız. Hazırsak başlayalım. Yalnız başlamadan önce kanalıma abone değilseniz abone olup destek verirseniz çok mutlu olurum. Zil butonunu aktif hale getirirseniz yayınlanan videolardan haberdar olursunuz. Şimdi başlıyoruz. Kenar ilmeği örmeden alalım. Bir kere doladık. İkisini birlikte içten düz olarak örüyoruz. İlmeği öne atıyoruz. Aynı ilmekleri tekrar örüyoruz. Bir kere doladık. İkisini birlikte içten düz olarak örüyoruz. İpliği öne alıyoruz. Tekrar örüyoruz. Yaptığımız işlem tamamen bundan ibaret. Bir kere doladık. Şöyle atalım. Öne aldığımız zaman arttırmış oluyoruz zaten. İkisini birlikte içten düz. İpliği gene öne aldım ve tekrar düz. İpi öne alıyorum. İkisi birlikte düz. İpi öne alıyorum. Tekrar düz. İp önde. İp önde. Tekrar düz. İp önde, ikisi birlikte düz. Tüm ilmeklere aynı işlemi uygulayacağız.
Kenar ilmeğimizi de örelim. İlk sırayı ördük. Şimdi arka sırada kenar ilmeğimizi örmeden alalım. Diğer tüm ilmekleri ikişerli ikişerli ters olarak öreceğiz. Az önceki sırada arttırdığımız ilmekleri bu sırada eksiltiyoruz. Ve kenar ilmeğimiz. İki sırayı geride bıraktık. Toplam 4 sıradan oluşacak. Bu sırada modeli kaydıracağız. Kenar ilmeği örmeden alalım. Az önceki sırada hemen dolamayla başlamıştık. Şimdi bir tane düz öreceğiz ki model kaysın. Doladık. Daha doğrusu ön tarafa alalım. İpi öne aldık. İkisini birlikte düz. İpi öne aldık. Tekrar ikisini birlikte düz. İpi öne aldık. İkisini birlikte düz. Çıkardım. İpi öne aldık. Tekrar düz. Aynı ilmekler. İpi öne aldık. İkisi birlikte düz. İpi öne aldık. İkisi birlikte tekrar düz. Tüm sırada aynı işlemi uyguluyoruz.
Sonda bir tane tek kaldı. Başta çünkü bir tane tekle başlamıştık. Yine arka sırada ilk ilmeğimizi örmeden alalım. Diğer bir tane ters. Diğerlerinin hepsi ikişerli ters. Bunu ters tek başına örüyoruz. Kenar ilmeğimizi de örüyoruz. Toplam 4 sıra, 4 sırayı da yaptık. Modelimiz bu kadar. Bunun yani bu 4 sıranın tekrarından tüm yüzeye modeli yayacağız. Evet, birkaç modelin üst üste örülmesinden de böyle bir görüntü elde ediyoruz. Yıldız yıldız devam edecek. Kolay ve güzel bir model. İstediğimiz her türlü üründe kullanabiliriz. İster bebek ürünlerinde, ister kendimiz için kazak, yelek vesaire gibi ürünlerde bu modeli uygulayabiliriz. Bugünlük bu kadar. Şunu söyleyebilirim modelle ilgili. Düz sıraları örerken hep arttırma yaptığımız için biraz iplik yiyebilir. Bir de şişimizi bir tık daha kalın tutarsak çok daha güzel duracağını düşünüyorum. Evet, bugünlük bu kadar. Bir sonraki videoda başka bir modelle buluşmak dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın, sevgiyle kalın.